Ketojenik diyetin etkilerini masaya yatırdığımız bu video serisinin bu bölümünde sadece ketojenik diyet yapınca kolesterol, L D L, A P O B bu değerler ne oluyor? Bunlara bakacağız. Bunlarla ilgili e, takipçilerimizin sormuş olduğu kendi tecrübelerinden şunu yaptım, böyle oldu, bunlardan örnek verecek ve e, bu rakamları daha iyi anlayabilmek için belki de e, kendi tetkikimi de sizlerle paylaşacağım. Rakamları daha iyi anlayalım diye. Bir takipçimiz şöyle yazmış. Hocam merhaba, ben bu yıl dört ay kadar yaptım. L D L ve diğer kolesterol değerlerim tavan yaptı. Hayatımda ilk defa bu değerleri gördüm. L D L yüz doksan beş olmuş. Bu tabii acayip bir değer. Şunu ilave ediyor arkadaşımız. Şunu belirtmeliyim ki o dönemde kendimi çok iyi hissettim diyebilirim. Şu an değerler eski haline geldi. Ketojenik diyet yapmayıp sadece çöp karbonhidratları kesseydi bile en azından birkaç kilo verip kendini çok iyi hissedeceğinden hiçbirimizin şüphesi yoktu bu arkadaşımızın. Ama ketojenik diyet nedeniyle iyi hissetmiş olduğunu düşündüğümüzde de buradaki L D L'nin yüz doksan beş olması, eğer sahte bilimi bir kenara bırakacaksak hızlı yaşa genç ol e, politikasına uyuyor. E, burada eşim tip iki diyabet, bende de insülin direnci var. Birlikte ketojenik diyet yapıyoruz. Kesinlikle çok etkili bunlar için. Gerçekten etkili arkadaşlar. Yani tip iki diyabet, insülin direnci, polikistik over, metabolik sendrom, e, epilepsi hastalarında, özellikle kontrol altına alınamayan epilepsi hastalarında gerçekten etkili. Uzun vade yaptığınızda acaba artıları eksileri bunlarla alternatif baş etme yöntemlerimize göre artı mı getiriyor, eksi mi getiriyor? Bunları hep düşünmeliyiz. Kesinlikle çok etkili bunlar için. Tabii kolesterol yükseliyor. Ketojenik diyeti bırakınca kolesterolüm normale dönüyor demiş. Buradaki arkadaşımız ilginç bir soru soruyor. Hocam doymuş yağdan fakir yapsak, kanola kullansak mesela yine de zararlı mı? Ben yaptığımda A bir C, yani üç aylık şeker denen şey dört nokta yediye düştü. Süper bir değer ama A P O B uçtu diyor. A P O B uçtuysa o zaman yani yere bıraktığınız bir elmanın da havada kalması lazım ki sizin ömrünüzden bir şey gitmesin. A P O B yüz kırk çıktıktan sonra ben bir daha bulaşmam hocam. Neyse ki sonrasında doymuş yağ fakir beslendim de yüz bire düştü diyor bu arkadaşımız. Peki şimdi bunları bu kadar yeter. Bilimde çok fazla sayıda zaten ketojenik diyetin e, L D L ve A P O B değerlerini yükselttiğine dair yayınlar var. Şimdi son baktığımız arkadaşımız yüz kırk oldu benim değerim demişti.
ApoB yüz kırk çıktıktan sonra ben bir daha bulaşmam hocam. Neyse ki sonrasında doymuş yağdan fakir beslendim de yüz bire düştü diyor. Bu rakamlar nedir? Ben önce bunu anlamak için kendi rakamlarımı paylaşayım sizlerle arkadaşlar. Bakın burada ne zaman yaptırmışım? Ee, iki bin yirmi üçün Ağustos'unda yaptırmışım. Yani iki yıl olmuş. iki yıl önceki değerlerim. Onu bulabildim. ApoB değerim sıfır altmış altı. Yani biz buna altmış altı diyelim. Daha sık kullandığımız şöyle. altmış altı imiş benim değerim. L D L değerim yetmiş üç imiş. Örneğin trigliseridim elli yedi imiş. Ferritinim yetmiş beş imiş. A L T ve A S T'm aslında biraz daha düşük olsa daha iyi olur. Ama bunlar da normal sayılabilecek değerler. Gene önemli bir değer olan G G T değerim on altı gibi gayet iyi bir değerde. G G T normal sınırın içindeki yükseklikleri de aslında kötü olarak kabul ediyoruz bildiğiniz gibi. Ee, birçok laboratuvar bunu kırka, Mayo Clinic seksene kadar falan normal kabul ediyor. E, fakat biz yirmi, yirminin üstünü pek, yirmi, yirmi ikinin üstünü istemiyoruz G G T'de. Konumuza dönelim. Bizim buradaki belirtecimiz kalp damar hastalıkları ve damar sertliği ile ilgili arkadaşlar, e, biliyorum televizyonları, sosyal medyayı falan, trigliserit değil. H D L hiç değil, L D L. L D L'den daha iyisi ApoB. ApoB'deki altmış altı değeri peki ne kadar iyi ya da toplumda nereye getiriyor beni? Mesela bir insanın boyuna biz bir altmış iki dediğimizde veya bir doksan iki dediğimizde buna ha kısa boylu ha uzun boylu lafını nasıl söylüyoruz? Toplum içinde en yüksek bir doksan ikide ne? Ya toplum içinde en yüksek yüzde beşe girer bu adam diye düşünüyoruz değil mi? Buradaki sıfır altmış altıda ne derece yüksek ya da düşük buna göre düşünmeliyiz. Bakın burada bunları gösteren bir tablo var. Bunun, bu tabloda bunu net olarak görebiliriz. Bu tabloyu siz, e, görsel olarak kaydedebilirsiniz arzu ederseniz. Bakın burada L D L değerleri burada, ApoB değerleri burada. En şaşmaz olanı ApoB değerleridir. Risk açısından bunu gördük. Toplumu yüzde birlik dilimden yüzde yüzlük dilime kadar sıraladığımızda, yani yüzde birlik dilimde toplumda en düşük değerlere sahip olanlar, yüzde doksan dokuz yüzlük dilimde de en yüksek değerlere sahip olanlar dersek, eğer ki ApoB'niz benim kaçtı? altmış altı idi değil mi? Bakın şurada ApoB'ye geliyoruz. altmış iki ile altmış dokuz arasında bir yerde benimki. Yani toplumun yüzde beşi ile onu arasında bir yerdeyim arkadaşlar.
Bir önceki şeye gelelim. Bir önceki tetkike gene. L D L'm kaçmış? yetmiş üçmüş gördüğünüz gibi. Peki L D L olarak baksaydım benim değerime yetmiş üç. Bakın yüzde iki ile beş arasındaki bir değer. Yani yüzde üç dört arasındayım diyecektim. ApoB olarak baktığımda ise yüzde yedi sekizde olduğumu görüyorum. Bu kayma bazen daha fazla olabilir ve o zaman L D L'ye bakmak eldeki en iyi şey ApoB olmadığı zaman L D L olsa da yanıltıcı olduğunu anlayabiliriz. L D L ile baktığımızda biz toplumun yüzde ellisinde olduğumuzu görebiliriz. Mesela L D L yüzde otuz çıkarsa biz toplumun yüzde ellilik dilimindeyiz, ortadayız demektir. Halbuki ApoB ile baktığımızda bu ApoB altmış dokuz çıkar. Aa, durum çok daha iyiymiş. Toplumun yüzde onundayım dersiniz. Herhalde anlatabildim. Tabii bunun tersi de söz konusu olabilir. Aynı durum ilaç kullandığınızda sizin düştü diye toplumda arzu edilen bir duruma geldim zannettiğinizin o kadar düşmemiş olduğunu anlamanızda da ApoB yardımcı olabilir. Peki şimdi geldik şu soruya. Yüzde kaçlık dilimde olmalıyım? Bu sizin toplumun bir numaralı katili olan kalp damar hastalıkları ve damar sertliğinden ne derece uzak kalmak istediğinizle, neyin size yettiğiyle alakalı arkadaşlar. Aynen bu. İdare eder türünde biz tıpta kimseyi süper insan yapmak diye bir hedef yoktur. Ama toplumun ortalamasında olmayı ben istemiyorum örneğin. Neden istemiyorum? Çünkü normal denilen değerlerin, yani buradan tekrar gösterecek olursak, şu yüzde kırklık, ellilik, altmışlık bu aralardaki değerlerin toplumda normal kabul edilen, kalp damar hastalıklarından ölmenin normal olduğu bir toplumda normal kabul edildiğini biliyorum. Onun için ben bunları yüzde beşlere, onlara falan şuralara, en azından bir yüzde yirmilerin oralara, yani ApoB'mi yüzde yetmiş sekizin altına falan tutmaya çalışıyorum. Ha, kimi insan böyle bir titizliğim yok der, yani kazık mı çakacağım der. Son derece sonuna kadar saygım var. Şunu belirtmeme izin verin. L D L yükseliyor ama L D L önemli değil. ApoB önemli değil. Önemli olan H D L. L D L yükseliyor ama H D L'm de yükselmiş.
Total kolesterol L D L yükselmiş ama trigliserit yüksek değil. H D L yüksek, trigliseridim düşmüş. Bunlar kendini kandırmak ya da bazı sosyal medya meşhuru doktorlar tarafından kandırılmanıza izin vermek olur. Peki biz kime inanacağız derseniz, yani biz tıbbi literatürü, çalışmaları inceleyip analiz edemiyoruz ki tıbbi bir görüşle. Tabii ki kişilerin ağzının içine bakmak durumundayız derseniz, nasıl anlayacağız kime inanacağımızı derseniz, bence tek bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle iyi bir ayrım yapacaktır. Kim sadece topluma, tıp bilgisi olmayan kitlelere konuşuyor ise, diğer doktorların arasına girip onlarla tartışmıyor ise, toplantılara gidip burada söz almıyor ise, kongrelere konuşmacı olarak çağrılmıyor ise, çağrılmasa da orada diğer meslektaşlarıyla tartışmıyor ise, televizyonda olsun, sosyal medyada olsun yalnız başına konuşuyor ise, o kişi güvenilir değildir arkadaşlar. O kişi tıbbi açıdan güvenilir değildir arkadaşlar. Tıbbi bilgisine güvenen kişi bizim F T A'da binlerce kişilik hekim topluluğunda yüzlerce saat toplantılar yapıp tartıştığımız gibi tartışabilmeli, konuşabilmeli. Yoksa tıp dışından olan kişilere önemli olan H D L, önemli olan trigliserit, L D L'ye bakmayın, ApoB falan hikaye diye çok affedersiniz sallamak çok kolay. Çünkü nasıl olsa bunu söylediğiniz kişi üç gün sonra, beş gün sonra ölmüyor. Ömrü kısalıyor ama bunun hesabını o kişilerden soran olmuyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim.